Gün Doğumu Korosu. Ormanın derinliklerinde ağaçlar hışırdıyor, orman sakinleri yavaş yavaş uyanıyordu. Gün daha yeni başlamıştı. Pırpır uykusundan güzel bir şarkı sesiyle uyandı. Bu şarkıyı söyleyen de kim diye merak etti. Kanatlarını açtı, tüylerini kabarttı ve bu güzel melodiyi takip etmeye karar verdi. Hafifçe esen rüzgarda ormanın öteki ucuna doğru süzüldü. Bir ağacın tepesinde bir baykuş gördü. "Şarkıyı söyleyen sen misin acaba?" diye sordu Pırpır. "Ben değilim," diye öttü baykuş. Pırpır bunu duyunca tarlalara doğru alçaldı. Ekinlerin arasına zikzak yaparak indi ve bir fare gördü. "Bu güzel şarkıyı sen mi söylüyorsun?" diye sordu Pırpır. "Hayır," diye vikvikledi fare. Pırpır gelinciklerin arasından hoplayarak geçti. Şarkıyı takip ederken ırmağın kıyısına geldi. Su pırıl pırıl parlıyor, fırıl fırıl dönerek akıyordu. Birden suyun içinden bir kurbağa başını çıkardı. "Şarkıyı sen mi söylüyordun?" dedi Pırpır. "Yok," diye vırakladı kurbağa. "Ses şuradan geliyor." Pırpır kurbağanın gösterdiği yere baktı. Tepenin üzerinde dev bir ağaç gördü. Ağaç kuşlarla doluydu ve hepsi şarkı söylüyordu. Pırpır bir dala kondu, dinlemeye başladı. Bitirdiklerinde "Çok güzeldi," diye seslendi onlara. "Bu kadar hoş bir sesi daha önce hiç duymamıştım. Teşekkürler," diye dostça öttü içlerinden biri. "Biz Gün Doğumu Korosuyuz." "Gün Doğumu Korosu ne demek?" diye sordu Pırpır. "Biz her sabah hep beraber şarkı söyleriz," diye cevapladı kuş. "Şarkımızı duyunca herkes yeni bir günün başladığını anlar." Pırpır bir an düşündü. "Ben de size katılabilir miyim? Lütfen, lütfen."
Yarın koro seçmelerine gel dedi koro şefi. Gün ağarırken başlıyoruz. Pırpır o kadar heyecanlandı ki kanatlarını dosdoğru eve çırptı ve bütün gece seçmeler için hazırlık yaptı. Bir cik daha söyleyemeyecek hale gelince derin bir uykuya daldı. Sabah telaşla uyandı. "Haydi, haydi uyan, seçmelere geç kalacaksın," diye seslendi baykuş. Pırpır uykulu gözlerini parlak gün ışığıyla kırpıştırdı. "Olamaz," diye öttü. Hızlı hızlı kanatlarını çırparak koroya doğru uçtu. Ama çok geç kalmıştı. "Üzgünüm Pırpır," dedi koro şefi. "Gün çoktan başladı. Gün doğumu korosu şarkısını söyledi bile." "Bir şans, bir şans daha veremez misiniz bana?" diye öttü Pırpır. "Pekala, yarın tekrar gel," dedi koro şefi. "Ama sakın geç kalma." O gün Pırpır durmadan alıştırma yaptı. O kadar güzel söylüyordu ki ormandaki herkes onu dinliyordu. Saatler geçti, Pırpır artık çok yorulmuştu. Ama uyumayacaktı. Seçmeleri bir kez daha kaçırmak istemiyordu. Karanlık yavaş yavaş çökerken Pırpır da yıldızları seyretti. Gün ağarmadan hemen önce Pırpır seçmelere katılmak üzere yola koyuldu. Ama vardığında o kadar yorgundu ki yapabildiği tek şey kocaman bir esnemeydi. "Ah Pırpır," diye öttü koro şefi. "Belki de şarkı söylemek sana göre değildir." Pırpır oradan uzaklaştı ama çok üzülmüştü. Yani gün doğumu korosuyla birlikte hiç şarkı söyleyemeyeceğim," dedi kendi kendine. Pırpır bir başına evine gitti. Gün batarken usulca şarkı söylemeye başladı. Bir süre sonra güzel bir ses daha duydu. Ses yakından geliyordu. Kendisine tıpatıp benzeyen bir başka kuş daha şarkı söylüyordu. Pırpır kuşa, "Neden akşamları şarkı söyleyebiliyorum da sabahları gün doğumu korosu ile söylemeyi bir türlü beceremiyorum?" diye sordu. "Çünkü sen bir bülbülsün, tıpkı benim gibi," dedi kuş. "Bülbüller şarkılarını gün doğarken değil, geceleri söylerler."
Ve böylece iki bülbül dünyanın en güzel şarkısını söylemeye başladı. Yıldızlar gökyüzünde yavaş yavaş görünmeye başlamıştı. Ay ışıl ışıldı. İşte hikayemiz bu kadar. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.